Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Kocaeli Kırklareli yolu yapıyoruz. Evet, kargo simülatöründe arkadaşlar. Yolumuza başlayalım. Arkadaşlar ben videoyu çok açmayacağım şimdi. Enes de video çekiyor, arkadan ses gelebilir. Ha, veya hazırlık yapıyor, bilmiyorum. Arkadaşlar çok kastığı için ben bu videoyu ara sıra açacağım. Ben bu oyun oynarken çok zevk alıyorum arkadaşlar. Siz de izlerken öyle oluyorsa ne mutlu bana yani. Çok güzel oyun. Beraber oynayabiliriz bu arada. Şöyle duralım. Evet arkadaşlar, hızlı devam ediyoruz. Videoyu açınca birazcık kasıyor arkadaşlar ama sizde kasıyor gözükmüyor. Ben yani dün video çektim ama gitmedi arkadaşlar. Bu YouTube'u hiç sevmiyorum yani. Video gitmiyor bir şekilde, gitmiyor video. Arkadaşlar oyun buga girdi şu anda. Kocaeli Kırklareli yoluydu. Ve gördüğünüz gibi ben şu an Kırklareli yoluna gidiyorum. Şöyle. Ve arkadaşlar ben gittikçe kilometre uzuyor. Gördüğünüz gibi bu nasıl bir şey ya? Sizinle bir sefer yapayım dedim, içinden geçtiler. Ama böyle olmaz. Neyse şöyle bir sizlerle konuşalım. Bunun nedeni arkadaşlar şey olabilir yani. Videodayken falan telefon birazcık buga girmiş olabilir veya oyun. Arkadaşlar seferi yapamıyorum şu anda. Bu şartlar altında sefer yapamam. Coca-Cola getiriyorduk. <laughs> Coca. Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ben seferimi tamamlayacaktım ama bu şartlar altında tamamlayamam. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.